Sevgili dostlar, ilk izlenim sizin için ne kadar değerli? Ya da sorumu şöyle değiştirmek istiyorum. İlk izlenimin ne kadar değerli olduğunun farkında mısın? Çoğumuz ilk izlenimle ilgili bir şeyler duymuşuzdur. İlk izlenimin önemini kabul ediyoruz. Fakat neden bu kadar değerli olduğunu ve bu konuda neler yapmamız gerektiğini maalesef bilmiyoruz. Şu sözleri hatırlarız sanırım. Yüz ruhun aynasıdır. Yüzünde meymenet yok, içinin kötülüğü yüzüne vurmuş gibi deyimler var. Bu ifadeler bile bize ilk izlenimin ne kadar önemli olduğunu anlamamızı sağlıyor. Birçok kaynakta ilk 4 saniye, 30 saniye, 60 saniye, 90 saniyenin öneminden bahsedilir. İlk o kısa süreli zaman diliminden bahsediliyor ve öneminden bahsediliyor. Tabii düşündüğümüzde bu bize pek mantıklı gelmiyor. Diyoruz ki ya nasıl olur da 4 saniye ya da 60 saniye gibi bir süre içerisinde benimle ilgili bütün bilgilere sahip olabilirler, beni tanıyarak bir sonuca varabilirler. Yani nasıl olabilir bu diyoruz. Fakat bir yargıda bulunurken işte o zaman mantığımızı kullanmıyoruz, daha çok duygularımızla hareket ediyoruz. Peki nasıl oluyor da bu kadar kısa sürede böyle bir sonuca varıyoruz? Çünkü biz doğduğumuz andan itibaren bulunduğumuz yaşa kadarki olan süreçte sayısız insanla karşılaştık. Yalancı, sahtekar, alçak gönüllü, dürüst, güvensiz, güçlü, zayıf kişilikli, özgüvenli, hasta, sağlıklı, mutlu, enerjik, pozitif. Yani bin bir çeşit insan tiplemesiyle karşılaştık. Bütün bu tecrübelerimiz beynimizde bir big data oluşturuyor. Ve herhangi biriyle karşılaştığımızda beynimizde milyonlarca nöron aktif hale geliyor. Beyin anında uyanıyor ve karşısındaki o kişiyle ilgili hemen bilgileri analiz ediyor ve kategorize etmeye başlıyor. Kime benziyor? Bu iyi bir şey mi? Çekici mi? Özelliği nedir? Alışık olduğum yanları neler? Nasıl giyinmiş? Ses tonu nasıl? Farklı ne? Bilinçaltı harekete geçerek bu ve buna benzer bütün sorulara yanıt veriyor. Gerekli bütün bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra ise işte bir yargıya varıyor. Şöyle bir gerçek vardır ki ilk izlenimi yaratmak yaklaşık 20 saniye alır ama kötü bir izlenimi silmek için 20 yıl bile yetmeyebilir. Bu yüzden ilk izlenim çok ama çok önemlidir. İlk izlenim neden önemlidir? Sonradan gördüğümüz ve duyduğumuz her şey ilk fikrimizin ışığı altında değerlendirilir. Yani ilk izlenimde ne aldıysak sonraki bütün her şey bunun ışığı altında değerlendiriliyor. Karşımızdaki kişinin bizim üzerimizdeki bıraktığı ilk etki iyiyse sonrasındaki değerlendirmelerimiz de bu yönde eğilim gösterecektir. Bir kimseyle tanıştığınız ilk dakikalarda sizde genellikle evet ya da hayır duygusu hakim olur. İlk izlenimlerin oluşumu kalıcı olur ve anında gerçekleşen değerlendirmelerdir maalesef. İkinci bir şans az tanınır. Bununla ilgili şöyle enteresan bir deney var dostlar. İki ayrı hocayı iki farklı dershaneye yolluyorlar ve farklı sınıflarda bu hocalar ders veriyor. Sınıflara da video kamera koyuyorlar. 45 dakikalık ders sonunda da öğrencilere hocalarıyla ilgili izlenimlerini sormuşlar. Sonra bu dersin 10 dakikalık kısmını kesip farklı öğrenciler izleterek onların da izlenimlerini almışlar. Sonra çok enteresan bir şey daha yapmışlar. Dersin sadece 1 dakikalık kısmını farklı öğrencilere izletip onların da izlenimlerini almışlar. Daha sonra da tüm sonuçları karşılaştırmışlar. Sonucu merak ediyor musunuz? Sonuç aynı. 1 dakikalık dersi izleyenlerle 10 dakikalık ya da 45 dakikalık izleyenler öğretmenleriyle ilgili aynı izlenimi almışlar. Peki ilk izlenimle ilgili yargıların oluşmasında hangi şey ne kadar önemlidir? Yapılan araştırmalara göre iletişimde mesajımızın %55'ini beden diliyle verdiğimiz söyleniyor. Düşünün, hiçbir söz söylemeden mesajımızın %55'ini beden dilimizle veriyoruz. Nasıl? Yani mimik ve jestlerimiz, duruşumuz, bakışımız, genel görüntümüz, saçımızın şeklinden tutun seçtiğimiz kıyafet modeline varana kadar birçok şekilde söz söylemeden hakkımızda çok daha fazla bilgiyi beden dilimizle veriyoruz. %38'i ise ses tonumuz. Yani hangi duyguyla ifade ettiğimiz ve %7'sini ise kelimelerle. Buradan şunu anlıyoruz dostlar. Çok değerli bir bilgiye sahip olabiliriz. Fakat bunu yanlış bir beden dili ve tonlamayla ifade ediyorsak maalesef hiçbir anlamı kalmayacaktır. Peki telefonda nasıl? Telefonda beden dili olmadığından, insanlar bizi izleyemeyeceğinden tek gösterebileceğimiz şey ses tonumuzdur. Ve burada da ses tonunun öneminin %86 olduğu ifade ediliyor. Telefonda da neşemizi, hüznümüzü ve çeşitli duygu durumlarımızı ses tonumuzla ifade edebiliyoruz. Ve karşımızdaki kişi söylediklerimizi hayal edebilir ve gözünde canlandırabilir. Ve telefonda kelimelerin değeri %7'den 14'e çıkmakta. Evet dostlar, bu videomuzda özellikle ilk izlenimin ne kadar önemli olduğunu ifade etmeye çalıştık. Sonraki videomuzda ise iyi bir ilk izlenim vermek için nelere dikkat etmemiz gerektiğini ele alacağız. Bu arada buna benzer videolarla karşılaşmak istiyorsanız abone olabilir ve beğendiyseniz bu videomu beğenebilirsiniz. Sevgiler.